Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takipçilerimle VS attım serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. İlk önceki bölümü gerçekten çok beğendiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi siz de gelmek isterseniz bu ID'ye arkadaşlık atarak girebilirsiniz arkadaşlar. Yanımda yine birbirinden değerli, birbirinden güzel 7 tane arkadaşım var ve 2 tane de botu kapatarak hemen 2 tane farklı haritada yine oynayacağız arkadaşlar. Çifte belada oynayalım ilk olarak. İsterseniz hemen lafı uzatmadan videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. 400 aboneye son 7-8 abone kaldı. Abone olursanız desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoya geçelim. Evet, siz de abone olun bu şekilde arkadaşlar. Abone olmayan yerim yazmışlar. Abone olun ve like atın yazmışlar. Ha, teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza. Şimdi hazırımızı verelim. Maça başlayalım o zaman yavaş yavaş. Arkadaşlarımız hazır versin. Evet, herkes hazırını verdi şu anda ve çifte beraber maça başladık arkadaşlar. Ben Surge aldım, yine arkadaşlarımız öyle eğlencesine bir maç yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, beni gördü bak arkadaşımız. Tam olarak arkadaş olduk. Arkadaşlar maç için ama bunlar benim kötü de acaba öncelikle. Satmazlar bence arkadaşlar. Ben güveniyorum. Bakalım izleyelim. Bakalım kim birinci olacak. Evet, Tomar 753 var. Çorum Bayat var. Evet, Vales olacak gibi 7 yüklü. Bilmiyorum ama Vales takma olarak satabilirler. Belli olmaz yani. Neyse. Evet, çok ortada şu anda maç. Vales'in 91 canı kaldı. Çorum'la Bayat da çok zorluyor gerçekten Vales'i. Bakalım kim kazanacak. Görünmezliği var Çorum'un. Ya Çorum Bayat işte adı biraz değişik. Aldı bu arada. Sutu gitmiş olabilir şu anda. Yok. Belli olmaz şu an. Çok ortada. Leon çok vuruyor yakından. Susu da 9 yüklü ama. Bakalım kim kazanacak. Vales şu an zor durumda. Evet, Vales kazandı. Helal olsun. Bu sefer de karanlık geçitte oynayacağız. Ben karanlık geçitte ne alacağım arkadaşlar? Ben bir almak istiyorum karanlık geçitte. Veya Piper alalım hadi. Ya da Piper yanına gelince bir sıkıntı oluyor. Bir alalım o yüzden aynen. Bir daha iyidir. Şöyle anında doldurma ve aynen birinci aksesuar. Güzel. Benim bu arada ikinci yıldızı ve ikinci aksesuarı biraz nerflendiği için yani almanızı tavsiye etmiyorum. Normal maçta da eğer varsa falan birinci aksesuarla birinci yıldız gücünü alabilirsiniz arkadaşlar.
Tekrardan hazırımızı verdik ve maça geçtik. Güzel. Şimdi kutuyu alalım hızlı bir şekilde. Kutu gelmeden almamız lazım. Çok iyi. Evet, orada Wallace var, yine Stu almış. Yanlış sıktım. Uy. Şuradan nasıl aldım be? Çok güzel gitti ama yalnız. Mermi çok iyi gitti. Yanlış attım. Aga be. Yine aldık. Aldılar yani. <clears throat> Kötü oynadım ilk iki el. Bir tane daha el atacağız. Başka haritada merak etmeyin. İzleyelim arkadaşlarımızı. Bakalım kim birinci o. Evet, 7 yüklü Çorum Bayat var. Yine sona kalacak galiba. Öyle gözüküyor. Berra var 3 yüklü. Ve bu şekilde Alovlu Güneş de 4 yüklü. O da iddialı. Savaşa girdiler şu an. Tomar 753 yani en avantajsız kişi. Bakalım kaçıncı olacak. Evet, Çorumlu Bayat aldı. Çorum Bayat. Bir türlü okuyamadım ya. Berra bu arada alacak onu. Uy, Tomar 753 sona kalmayı başardı. Berra biraz agresif oynadığı için yanlış oynadı. Agresif oynamasaydı aslında alabilirdi. Berra 2-2'ye kalabilirdi. Yani Çorum Bayat'ı şu an kaybetme ihtimali yok arkadaşlar. Hayal yani. Ve evet, Tomar 753 zorluyor. Gerçekten zorladı. Alırsa helal olsun bu arada ama can dolduracak şimdi. Evet, gitti. Tek şarjör. Evet arkadaşlar, son haritamıza girdik. Bu sefer de ada işgali açmayı tercih ettim. Ada işgalinde de oynayalım güzel bir şekilde. Şeyli yerde de atacağım. Yanında bir tane var. Alex. Yalnız bir bu falan gelirse sıkıntı ya. Yara bandımızı doldurmamız lazım. Evet. Bul dedim, bul geldi ya. İyi insanın lafının üstüne gelirim. Alex. İyi bir insansın kardeşim. Buradan söyleyeyim yani. Evet, şimdi izleyelim arkadaşlarımızı yine. Ayıp olmasın onları, biz kaybettik diye izlememezlik yapmayalım. Alex az kalsın ölüyordu az önce boğaya. Bakalım sonuç ne olacak? Alex'i izliyoruz şu anda. Evet, Alex buradan bir 4-5 yük yapacak. Evet, Çorum Bayat peşini bırakmıyor.
Çorum Bayat gördüğü için kartal gözüyle biraz daha avantajlı. Ama Bull'u yanına yaklaştırırsa yani kendisi için. Evet, bayağı vurdu ve mayın attı oraya. Mayına yakalandı ve Çorum Bayat yine aldı. Odamızda en iyi oyunlardan biri Çorum Bayat'mış. Helal olsun kardeşim. Hep bütün eller sona kalıyor. Ve bütün eller de farklı karakterler aldı. Evet, Vales, Tomar 153 var. İkisinin de şansı çok az. Ama Vales güzel bir atak yapabilir diyecektim. Yanlış bir ulti attı. O kendisi için biraz kötü oldu. Ve buradan sanırım Çorum Bayat yine kazanacak ama Tomar 153'ün de şansı var. Çünkü kendisi Sutu. Sutuların az önce ne yapabileceğini gördük. O yüzden belli olmaz. Evet, Tomar 103 öldürdü ve Çorum Bayat'la sonda şu anda, bakalım kim kazanacak. Ve Çorum Bayat oluyorum kazananı. Evet, Sutu sıkıştırdı birazcık. Evet, Sutu alıyor mu? Evet, gerçekten aldı Sutu. Helal olsun, gerçekten aldı. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmadan geçmeyin arkadaşlar. Güzel görüşlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.